Son yirmi yılda eğitim öğretim ile ilgili atılan adımlar, yani derslik başına düşen öğrenci sayısı gibi, öğretmen başına düşen öğrenci sayısı gibi nicel istatistikler açısından ülkemizde yaşanan devrim niteliğindeki gelişmeler, hem de eğitimde teknolojik altyapının kullanılmasına dair özellikle Fatih Projesi'yle yürüyen süreçte geldiğimiz nokta itibariyle baktığımızda Türkiye'nin genelinde O E C D ortalamalarının uluslararası örgütlerin kendi raporlarında dahi ifade ettikleri önemli gelişmeleri Türkiye genelinde yaşamıştık. Yaşadığımızı defalarca farklı ortamlarda dile getirdik. Bugün itibariyle baktığımızda Kütahya'da da bu anlamda çok özel ve çok güzel şeylerin yapıldığını gördük. Birkaç rakamı paylaşmak istiyorum ben sizlerle. Mesela iki bin iki iki bin üç eğitim öğretim yılında Kütahya'da toplam öğrenci sayımız yüz iki bin sekiz yüz yetmiş altı imiş. Bugün öğrenci sayımız düşmüş, doksan iki bine düşmüş. iki bin iki iki bin üç eğitim öğretim yılında yüz iki bin öğrenciye üç bin civarında bir derslikle hizmet veriyor imişiz. Bugün yeni yapılacak, yani hem yıl sonu itibariyle ihalesi tamamlanıp inşaatı bitmek durumunda olacak derslikleri saymıyoruz. Mevcut dersliklerimiz itibariyle beş bin yüz yetmiş sekiz dersliğimiz var. Yani öğrenci sayısı düşmüş olmasına rağmen daha az öğrenciye neredeyse iki bin iki iki bin üç eğitim öğretim yılındaki derslik sayımızın iki katı kadar derslikle hizmet veriyor durumdayız. üç bin yüz on yeni derslik bu süre içerisinde inşa etmişiz. Yani o gün var olan üç bin civarında dersliğin bir o kadar da bu aradan geçen yirmi yıl içerisinde inşa edilmiş durumda. Yine aynı şekilde iki bin iki iki bin üç eğitim öğretim yılında beş bin dört yüz seksen altı öğretmenimiz Kütahya'da eğitim öğretim hizmetlerinde bizimle birlikte çalışmakta iken bugün, yani iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılına başlarken şu anda halihazırda yedi bin beş yüz doksan bir öğretmenimizle eğitim öğretim hizmetlerimizi devam ettiriyoruz. Bunlar gerçekten önemli göstergeler. Bu göstergeler ışığında şöyle baktığımızda eğitim öğretim nicel göstergeler açısından şu anda yeni başlayan eğitim öğretim yılında Kütahya genelinde temel eğitim düzeyinde derslik başına düşen öğrenci sayımız on yedi.
Orta öğretim düzeyinde ise on sekiz. Yani liselerimizde ortalama, Kütahya ortalaması her bir sınıfta, her bir derslikte on sekiz öğrenci. Aynı şekilde öğretmen başına düşen öğrenci sayısı itibariyle baktığımızda bugün ilkokullarda on dört, ortaokullarda on bir, orta öğretimde yani liselerimizde ise öğretmen başına düşen öğrenci sayısı on. Bu rakamlar gerçekten çok önemli rakamlar.